Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Kitap öneriyorum ama o boşluğu troplarla dolduracağız. Bu troplar ne? Kitaplarda o kitabı öne çıkaran bir özellik. Yani o kitabı çok iyi bir şekilde anlatan konulardan daha da ön plana çıkaran özelliğini seçiyoruz. Mesela troplardan ne örnek var? Fake dating. Fake dating ne? Sahte randevu. Yani sahte randevuya çıkan karakterleri anlatan bir kitap. Ya da işte Friends to Lovers. Arkadaştan aşka. Başta bunlar arkadaştı, sonra birbirlerine aşık oldular. Bu tarzdaki kitaplar ve benzeri. Onlarca trop var. Bu troplardan kitap önerileri çekmek ve sırayla paylaşmak istiyorum. İlki de Düşmandan Aşka seçtim. Çünkü okumayı en çok sevdiğim, özellikle o düşman kısmında o atışmaları, o kavgaları, birbirlerinden intikam alma çaba bayılıyorum. O kısımlar çok hoşuma gidiyor. Hatta düşmandan aşka kitaplarda genelde aşık oldukları kısım çok hoşuma gitmiyor. Düşman oldukları kısım çok çok daha fazla keyif veriyor bana. Bugün sizlere 5 tane düşmandan aşka kitaplar seçtim. Tabii ki de bu videonun ilk konuğu, son zamanlarda çok fazla popüler olan, hala popülaritesini koruyan 4. Kanat olmalıydı. Tam bir düşmandan aşka kitabı arkadaşlar. Eminim konusunu biliyorsunuzdur, her şeyi biliyorsunuzdur, artık her yerde gördünüz. Hani tekrar ve tekrar anlatmak gerçekten yorucu bir şey ama hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Violet'ın annesi diyor ki sen sıradan bir bölüğe gidemezsin, binici bölüğüne gideceksin ve ejderhaya binmeyi öğreneceksin. Violet çok kırılgan, zayıf ve hayatı boyunca kitap okumuş biri olarak hep katipler bölüğüne gitmeyi hayal eden biri. Bir binici olmak, bir ejderhaya binmek onun gibi zayıf ve kırılgan gözüken bir kız için imkansız neredeyse. Ve binici bölüğüne gittiği ilk an karşısında Zayden'ı görüyor. Zayden, düşmandan aşka dediğimiz o çocuğumuz. Annesinin çok büyük bir düşmanı, aslında aile olarak birbirlerine düşman olan karakterler. Ve kitap bu şekilde başlıyor. Kesinlikle öneririm, güzel bir düşmandan aşka okumak istiyorsanız 4. Kanat önereceğim ilk kitap. Kitap öneriyorum ama Düşmandan Aşka serisinin ikinci kitabı ise Karanlık Romeo. Bu kitabı çok çok sevmediğimi biliyorsunuz ama benim bir kitabı sevmiyor oluşum sizin de sevmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Ben bayılıp bitmiyorum ama ikinci kitabını kesinlikle alacağım çıktığında. İkinci kitapta sevdiğim karakterler var galiba. Yine de sizlere tavsiye etmek istiyorum. Düşmandan Aşka denilince akla gelen ilk kitaplardan bence. Aynı zamanda zoraki evlilik tropuna da uyuyor. Çünkü zoraki bir evlilik var. Başrol kız karakterimiz bir baloya katılıyor. Bu baloya katıldığında nişanlı. Nişanlı olmasına rağmen oradaki yakışıklı bir adamla bir kaçamak yapıyor ve öpüşüyorlar. Öpüştükleri sırada böyle yaslanmış oldukları bir duvar gibi bir şey var. O yıkılıyor. Aslında sahnenin arkasındaki böyle geçici bir duvar gibi bir şeymiş. O yıkılıyor ve balodaki herkes onların o öpüşme anına şahit oluyor. Sonra erkek karakterimiz diyor ki namusumu temizlemek zorundayım. Gerçekten bu şekilde. Zaten bu kitabı okuduğum zaman tepkilerimi hatırlıyorsanız inanamazsınız. Namusumu temizlemek zorundayım. O yüzden bu kızla evleneceğim. Diğeriyle nişanı atın. Meğersem kızın nişanlısı bu adamın çok büyük bir rakibiymiş ve bu yüzden ondan intikam almak için kızı elinden almaya kalkışıyor ve Kızla ilk andan itibaren birbirlerine düşmanlar. Zoraki evlilik oluyor. Evlenmek zorunda kalıyor kızımız. Ama ana trop kesinlikle düşmandan aşka. İlk etaptan beri birbirine düşmanlar, kavga, kaos, neler neler oluyor. Okumanızı tavsiye ederim. <laughs> Hani ben mağarada yazılmış bir kitap arıyorum diyorsanız, aşırı derecede gelenek ve göreneklerine bağlı olan, çok eski tipte yaşayan insanların olduğu, işte yani işte sen benim namusumsun, seni temizlemek için evlenmek zorundayım falan gibi kafadaki kitapları seviyorsanız öneririm. O tarz şeylerden hoşlanmadığım için kitaba biraz düşük puan vermiştim ama sizlerin arasından sevecekler olduğuna eminim. Ay, düşmandan aşkın hakkını veren bir kitapla daha geldim. Kesinlikle Dark World serisinin ilk kitabı Yırtıcı'yı göstermek istiyorum. Burada iki tane düşman mafya ailenin hikayesi var. Başrol kız karakterimiz bir mafyanın kızı. Bu böyle gücüyle işte öne çıkmış biri değil, daha çok zekasıyla öne çıkmış bir kız. Yazılım ve hack işleriyle falan uğraşıyor. Bilgisayarlarla arası çok iyi, çok zeki bir kızımız ama tabii ki de işte o mafyaların silahları çekip birbirlerini öldürdükleri, dövdükleri ortamda çok olmayan bir kız. Bir gün bu bir yazılım geliştiriyor. O yazılım düşmanlarının eline geçeceği için çok korkuyor. Babasının çok uzun süredir düşman olduğu başka bir mafya ailesinin evine giriyor. Bir baloda. Orada tabii ki de o mafya ailesinin çocuğuyla, evlatlık çocuğuyla karşılaşıyor. Ve birbirlerine düşmanlar ama birbirlerine düşman olsalar bile sırlarının ortaya çıkmaması için beraber çalışmak zorundalar. Okumanız lazım. Bakın o kadar iyi ki. Bir meraktan ölüyorsunuz. Sonunda ne olacak? İşte bu olaylar nasıl ilerleyecek? Kimden ne çıkacak? Meraktan geberiyorsunuz. Aynı zamanda karakterlerin arasındaki o düşmanlık, o enerji, birbirlerine yakınlaşıp uzaklaşmaları, o kızın sert tavırları falan. Harika, harika, kesinlikle okumanız lazım. Yani Düşmandan Aşk okumak istiyorsanız Yırtıcı'ya bakın derim. Düşmandan Aşka serisinin diğer bir kitabı ise Üstesinden Gelemediğimiz Şeyler. Bu kitap Düşmandan Aşka sayılır trop olarak ama kasabada geçen kitaplar tropunda da çok fazla öneriliyor. Evet, kitap küçük bir kasabada geçiyor. Her şey o kasabanın içinde oluyor ama bence ana trop Düşmandan Aşka. Bir kız karakterimiz var. Kendi düğününden kaçıyor. Yıllardır görüşmediği kız kardeşi onu çağırmış. Koşarak onun yaşadığı kasabaya gidiyor. Kasabaya gittiği ilk an, yani kafeye giriyor. Kafeden ilk girdiği an bir adam karşısına çıkıp işte senin burada ne işin var, sana ne yapıyorsun burada falan. Bir anda kavgaya başlıyor ve bunlar birbirlerine zaten düşman olarak başlıyorlar. Sen benimle niye kavga ediyorsun, şöyle böyle falan filan. Meğersem kızın ikiz kardeşiyle birbirlerine çok benzedikleri için bizim karakterimizi ikiz kardeşi zannediyorlar ve karakterimizin kız kardeşi kasabada çok sevilen biri olmadığı için kasabaya geldiği ilk andan itibaren düşmanlıkla karşılaşıyor ve aslında böyle bir düşmandan aşka durumu başlıyor. Gerçekten çok güzel bir kitap. Son zamanlarda okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Bu arada kitap çok kalın ama kendini çok hızlı bir şekilde okutuyor. Serinin ikinci kitabını da aldım. Okumak için çok çok heyecanlıyım. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. 18 yaşından büyükler okumalı. Yırtıcı da 18 yaşından büyükler için. Karanlık Romeo'm da öyle. Hepsinin içinde smut var. Genelde düşman aşklarda böyle spicy Çok fazla oluyor. Yani o birbirlerinin çekimleri, ateşleri çok yüksek noktada oluyor. Yani artı 18 olmayan Düşmandan Aşk'ı okumadım galiba. Başka okuduğum Düşmandan Aşkları da var ama dediğim gibi sizlere önermek istediklerimi gösterdim. Üstesinden gelemediğimiz şeyleri kesinlikle okumalısınız. Harika. Karakterlerin enerjilerine, kasabada geçen hikayelere bayılıyorum ya. Beni koyun bir kasabaya. Ben orada yaşayayım. Ben bir kasaba kadınıyım gerçekten. Kitaplarda bayılıyorum. Kitap öneriyorum ama Düşmandan Aşka dediğim an aklıma gelen bir kitap gösteriyorum size. Bak, dediğim an düşman diyorsun, bu kitap geliyor aklına. Adam Can... Konuşamamam. Çok havalı bir giriş yapmıştım oysa ki. <laughs> Adam Connor'dan Nefret Etmek. Bu kitap arkadaşlar. Şöyle, bu serinin ilk kitabı da var ama birbirlerinden bağımsız bir şekilde okunabiliyor. İlk kitapta Jason Thorne'u Sevmek. Jason Thorne'u Sevmek Düşmandan Aşka olmadığı için videoda gösteremiyorum. O kitabı okuduktan sonra bunu okusanız sizin için çok daha iyi olur ama tek başına da bu kitabı okuyabilirsiniz ve çok güzel. Adam Connor'dan Nefret Etmek ne anlatıyor? Ana karakterimiz bir süreliğine arkadaşının evinde kalması gerekiyor. Kendine yeni bir ev buluncaya kadar. O sırada da evde işsiz, tek başına takılıyor, canı sıkılıyor falan filan. O sırada komşusunu fark ediyor ve komşusunu dürbünle gizlice izlemeye başlıyor. Bu kısım beni bir tık rahatsız etmişti. Çünkü sonuç olarak bir taciz ve adamı gizlice dürbünle izliyorsun. Bir gün adamı yine gizlice çok yakışıklı diye dürbünle izlediği bir vakitte adamın çocuğunun boğulduğunu görüyor ve onu kurtarmaya gidiyor. Sonra adam diyor ki senin burada ne işin var? Çocuğunu kurtarmış olsa bile. Polis çağırıyor. Ortalık karışıyor ve bunlar birbirlerine düşman oluyorlar. Sen benim nasıl evime girersin izinsizce? Sen beni nasıl dikizlersin falan ve ortalık karışıyor. Tam bir düşmandan aşka kitabı. Gerçekten düşmanlar böyle birbirlerinden nefret ediyorlar. Hani birbirlerini gebertecekler falan. Ama bu kitapta tabii ki de bekar baba trobu da var. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok büyük bir keyifle okumuştum. Dediğim gibi sadece kitabın başlangıcında adamın evini böyle gizlice dürbünle izlemesi falan beni rahatsız etti. Sonuçta tacize giriyor yani. Kitapta özendirmiyor. Bunun defalarca kez yanlış bir şey olduğunu söylüyor ama beni de yine de rahatsız etmişti. Yani olmasa da olurdu. Başka şekilde de tanışabilirlerdi bence. Sizlere de tavsiye ederim. Okumaktan çok keyif aldım. Altına deli gibi çizmişim zaten. Harikaydı. Şu kitaplarda altına çizdiğim yerlere bakın. İnanılmaz gerçekten. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şöyle bir bakın bakayım. Beni değil de ona odaklasın. Altını çizdiğim yerlere bakın, inanılmaz. Kitap öneriyorum ama Düşmandan Aşka serisinin ilk videosunda önermek istediğim 5 kitap bunlardı. Bundan sonraki videolarda fake dating, işte sahte randevu, sahte evlilik ya da işte arkadaştan aşka konulu kitaplar önermeyi düşünüyorum. Sizin de merak ettiğiniz, istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz, işte bu troptaki kitapları öner diye. Öneririm. Çok güzel hazırlandım bu seri için. Bu seriye harika videolar gelecek, emin olabilirsiniz. Elimden geldiğince bol bol tropta videolar atacağım. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.